Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Yine MEB kazanım testlerinden çok güzel bir grafik yorumu sorusu. Fonksiyonda denilebilir, logaritmada denilebilir. İkisi bir arada da denilebilir. Biz de katalım araya, üçü bir arada olsun. Şimdi ilk önce benim şunlar dikkatimi çekiyor olması lazım. Bakıyorum ki bu üslü ifade, bu logaritmik ifade. Şimdi ben üslü ifadeyle, daha doğrusu üstel fonksiyonla logaritmik fonksiyon arasında nasıl bir bağıntı olduğunu biliyordum. Biri diğerinin tersi. O zaman bir bakalım bunların arasında böyle bir bağıntı var mı? Şimdi fx eşittir neymiş? 3 üzeri x eksi 2'ye. Şimdi ben bir fonksiyonun tersinin nasıl bulunduğunu biliyorum. Fx yerine y yazıyorum. Y eşittir 3 üzeri x eksi 2. Sonraki amacım x'i yalnız bırakmak. Attım eksi 2'yi diğer tarafa. Y artı 2 3 üzeri x oldu. Şimdi benim x'i tepeden kurtarmam lazım. O zaman kuvvetle sonucu yer değiştiriyorum. Üslü ifadede fonksiyonlar yer değiştiği zaman ne oluyordu? Üstel logaritmaya dönüşüyordu. O zaman x burada. Burası üstel logaritmaya dönüştü. 3 tabanında y artı 2 geldi. Eğer x yalnız kaldıysa ne yapıyordum? X gördüğüm yere f'in tersi x yazıyordum. Y gördüğüm yere de x yazıyordum. O zaman logaritma x tabanında 2. Ulan tesadüfe bak, aynısı. O zaman diyorum ki ben gel şuradaki g'yi sil. Demek ki bu fonksiyon aslında gx değilmiş. F'in tersi x'miş. Tamam mıyız? İlk bunu keşfettik. Şimdi gelelim şuna. Şimdi gençler ilk önce biz şöyle bir şey yapalım. Fx eşittir 3 üzeri x'in bir grafiğini çizelim. Şimdi üstel fonksiyonun grafiği nasıl çiziliyordu? Eğer benim bu sayım şöyle hop etrafını çevireyim. Eğer bu sayım benim 1'den daha büyükse nasıl gidiyordu? Artarak. Eğer benim bu sayım 0 ile 1 arasındaysa neydi? Azalarak gidiyordu. Bu birden büyük, o zaman artarak gidecek. Yani temsili şöyle gidiyorum. Ha bak, değerlerinde temsili yazalım. X'e 0 verirsem 3 üzeri x'te ne olur sonucum? 1. X'e 1 verirsem ne olur? Hop. Şurası ne gelir? 3. Ben x'e gelirsem 2 verirsem, tabi aralıklar benimki tamamen temsili olduğu için güzel çıkmayacak, 9. Hadi gelelim bir tane de eksi 1 verelim. O zaman 3 üzeri eksi 1'de nedir? 1 bölü 3. Ama hiçbir zaman negatif tarafa inmeyecek. Ama şimdi bu ne? 3 üzeri x'in grafiği. Ama bana ne lazım? 3 üzeri x eksi 2'nin grafiği. Şimdi ben bir fonksiyonu a birim aşağı ötelersem neye dönüşüyordu? Fx eksi a'ya. Ben bunu b birim yukarı ötelersem neye dönüşüyordu? Fx artı b'ye. Bakalım bunu ne yapmış? Eksi 2, yani 2 birim aşağı ötelemiş. O zaman şurada koordinat sistemini bir daha çizeyim.
Şimdi geldim ben bunu 2 birim aşağı öteledim. Bak burada ne yapıyordu? Y eksenini 1'de kesiyordu. Artık y eksenini nerede kesecek? Eksi 1'de. Yani gelecek şöyle bir şey olacak. Bu artık bizim 3 üzeri x eksi 2 fonksiyonumuz olacak. Şimdi gelelim bunun tersini çizmeye. Şimdi bununla da ilgili fonksiyonda şöyle bir özellik biliyor olmamız lazım. Analitik geometrinin ilk önce ben şunu biliyorum. Geldim şöyle tam 45 derece ortadan çizdim. Bunun adı neydi? Y eşittir x doğrusu. Eğer siz bir fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetrini alırsanız aslında siz o fonksiyonun tersini almış olursunuz. O zaman geldim ben bunu şöyle y eşittir x'e göre simetriledim. O zaman bak bu demek ki logaritma 3 tabanında x artı 2'dir. Neden? Bir fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetri tersidir. Şuraları tahmini bilmiyorum. Bakalım ama bunların sayısal değerlerini sormuş mu? Sormuşsa çözeriz. Şimdi bir kere bunlar iki farklı noktada kesişir mi? Kesişir. Bak bir tanesi burada kesişti. Bir tanesi burada kesişti. O zaman birinci öncülüm nedir? Doğrudur. Diyor ki kesiştikleri noktaların apsisleriyle ordinatları eşittir. Neden eşittir gençler? Çünkü y eşittir x doğrusu. Yani buranın apsisi k ise ordinatı da k'dır. A burası kesiştiği noktanın apsisi h ise ordinatı da h. Neden? Y eşittir x doğrusu üzerindeyim. X ile y'lerim eşit olmak zorunda. O zaman dedim ki hop doğrudur. Gelelim. Kesiştikleri noktaların apsisleri çarpımı negatiftir. Hemen bak şekil üzerinden bakıyorum. Burası çarpıştıkları, kesiştikleri yer. Burada h ama bu x ekseninin nesi negatif tarafı. A burada çarpıştıkları, kesiştikleri nokta x ekseninin nesi pozitif tarafı. Yani bir apsisim negatif, bir apsisim pozitif. O zaman ben bunları çarparsam sonucum ne gelir? Ula işaretleyemedim. Negatif gelir. Geliyorum Edirne'yi işaretliyorum. Bence AYT için mükemmel bir soru. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.